Faiz indirimi işe yaramaz. 12 Aralık 2025, Murat Muratoğlu, Nefes. 2023 yılının ortasından beri süregelen o meşhur ortodoks politikalara dönüş, yani iktisat kitaplarında yazanı yapma serüveninin 2025 finalindeyiz. Merkez Bankası dün üzerine düşeni yaptı. Faizi 39.5'ten 38'e bir gıdım daha indirdi. Peki bu karar bizi kurtarır mı? O kadar kolay mı? Yanlış anlamayın, Merkez Bankası'nın elinden gelen bu. Zira merkez bankaları ekonominin sadece gaz fren pedallarıdır. İyi de arabanın motoru yağ yakıyorsa, kapıları kapanmıyorsa, direksiyonu bozuksa ve vites geçmiyorsa sadece gaz veya frene basarak o arabayı nereye kadar götürebilirsiniz? Silecekler dahi çalışmıyor ki önümüzü görelim. Faiz kararından sonra enflasyon düşer mi? Tabii ki düşer. Dünyada düşüremeyen ülke yok ki. Zira esas sorulması gereken sorular, düşer de nereye kadar, ne hızla, ne pahasına? Faizler çok yüksek, kredi alınamaz, iş yapılamaz diyenler var ama zaten derdimiz Türk lirasında tutabilmek sermayeyi. Döviz almasınlar diye oynuyoruz bu piyesi. Sahi Merkez Bankası patlıcana hükmedebilir mi? Peki faiz kararları yenir mi? O zaman bu sofrada bir şeyler eksik değil mi? Gıda fiyatı Türkiye'de enflasyonun mahkeme kararı gibidir. İtiraz edersin, reddedilir. Çünkü yapısal. Türkiye'de gıda fiyatlarının kalıcı düşmesi için tarımda arazi toplulaştırma, modern sulama, lojistik reformu, eğitimli çiftçi, şu bu gereklidir. Yani zor işler. Kim uğraşacak şimdi? İthal ederiz, olur biter. Emin olun bu kafayla enflasyon düşer. Esas umudumuz faizi yüksek bulduğu için yabancı yatırımcının tenezzül edip gelmesiydi. Oysa yabancı yatırımcı dediğimiz adamlar sandığınız kadar romantik çıkmadı. İşin kötüsü matematik de biliyorlarmış. Hesap yapmaya başlayınca maliyetlerin üzerine görünmez bir kalem daha eklediler. Risk primi. Bu ne demek? Ben fabrikanın amortisman hesabını yaparken siz vergi oranını değiştirdiniz. Mahkemelik olursam dava 5 yıl sürüyor. Bu risk primiyle neden yatırım yapayım? Korkusunun bedeli. Ödenemeyecek kadar yükseklerde seyrediyor bugünlerde. Yani hukuk sistemindeki öngörülebilirlik sorunu faiz oranlarından daha büyük bir bariyer. Kısaca gelmezler. Kore 1997'de battığında ne yaptı biliyor musunuz? Sadece faiz artırıp IMF'den borç almadı. Chaebol denilen dev holdinglerin kulağını çekti. Verimsizsen batacaksın dedi. Zombi şirketleri temizledi. Canları çok yandı, işsizlik fırladı. Ama 3 yıl sonra Samsung, LG gibi devlerle küresel arenaya kırmızı görmüş boğa gibi dönüş yaptılar. Nitekim faizleri ayarlamak duşta ılık suyu tutturmak gibidir. Akış düzensizse bir anda kaynar ve yakar ya da bir anda soğur ve dondurur. İş o hale gelir ki ayarlayayım derken neredeyse barajı kurutursun. Demek ki boruları değiştirmeden kurtuluşun yoktur bu işten. Zaten ülkeyi mevcut yönetim yerine doğru dürüst bir tesisat yönetse bundan daha kötü olmazdı bence.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.